Kıymetli dostlar, Efendim Derneği Yönetim Kurulu olarak Yönetim Kurulu heyetimizle beraber şu anda kolilerimiz hazırlandı. 100'ün üzerinde koliyle yardım kampanyasını başlattık ve bu ilk parti, daha gerisi de gelecek inşallah. Teker teker mahallemizde bulunan bütün fakirler, garipler, gurebalar, elimize gelen bütün listeleri nokta atışı olarak kapılara dağıtacağız inşallah. Burada emeği geçen tüm kardeşlerimize ve özellikle heyetimize çok teşekkür ediyorum. Rabbim hepsinden razı olsun. Sultan Selim Efendim Derneği her zaman garibin, gurebanın yanında. Sadece derneğimiz ilim hizmetinde bulunmuyor. Aynı zamanda sosyal yardımlaşmayla da ön plana çıkmış olan bir derneğimiz. Bugüne kadar bizleri destekleyen tüm kardeşlerimizin hepsine özellikle teşekkür ediyorum. Başkan yardımcılarımız şu anda buradalar. Allah hepsinden razı olsun. Evet, malzemelerimiz, kumanyalarımız ihtiyaç sahiplerine gitmek için arabalara yükleniyor. Mütevelli heyetimiz Allah razı olsun. Canla başla çalışıyorlar.
Kaç oldu? 10 tane oldu. 14 olacak Erdoğan abi burası.
100'e tamamlanacak.
15, 15. 15, 15.
İlk parti 100'e tamamlanacak.
Burası 15 olacak.
Evet, bütün arabaları dolduruyoruz teker teker ihtiyaç sahiplerine dağıtmak için.
15 yapıyoruz burayı.
Yeşilce Mahallesi 15 miydi? Tamam, Yeşilce'ye 15 gidiyor.
Kaç oldu Erdoğan abi? Kaç oldu?
Bir tane daha tamam.
Tamam.
15.
Tamam. Geliyor muydu? Yok, tamam 15.
Tamam. 5.
Ve dağıtıma başladık. Daha evvelden adreslerini tespit ettiğimiz yerleri teker teker gezerek bu kardeşlerimiz gerçekten de tam ihtiyaç sahibi olan insanlar. Burada bir teyzemiz var. Mahalleden tanıdığımız bir insan, yakinen tanıdığımız bir insan, gerçekten de ihtiyaçları var. Ve bu şekilde onların onurlarını kırmadan, rencide etmeden kapıdan erzakları teslim ediyoruz. Ramazan-ı Şeriflerini kutluyoruz ve onların o güzel dualarını alarak bir sonraki adres için yola koyuluyoruz.
Tamam ablam.
Yine burada bir aile, burada ailenin babası maalesef bir sakatlık geçirmişler, çalışamıyorlar.
Hayırlı Ramazanlar. Efendim Derneği, Sultan Selim Efendim Derneği olarak getiriyoruz ablacığım. Tamam mı? Hayırlı Ramazanlar. Tamam cümlemizden.
Bir tane daha çıkıyorsun, ondan sonra solda hemen.
Evet.
Ne yapıyorsun Osman çözdük abi. Osman abi neye gidiyor musun? Ustam çözdü.
Kapı kapı geziyoruz. İhtiyaç sahiplerini nokta atışı olarak buluyoruz. Ve ondan sonra da kapıdan teslim ediyoruz.
Burası mı? Gel bakalım. Demek yukarı çıkardın öyle mi? Al bakalım. Hadi hayırlı Ramazanlar. Rica ederim.
Bu şekilde bu adrese de erzağımızı teslim ettikten sonra bir sonrakine geçiyoruz. Mahallemizde fakir insan kalmaması için Sultan Selim Efendim Derneği olarak var gücümüzle çalışacağız. Bizler hem ilim yolunda talebe yetiştirmek için çabalarken diğer taraftan da Sosyal Yardımlaşma Derneği'nin gereği olarak mahallemizde herhangi bir fakir kalmaması için elimizden geldiği kadar çalışacağız. Gücümüz nispetince kardeşlerimize, abilerimize ve teyzelerimize yardım edeceğiz inşallah. Evet, şu an Sanayi Mahallesi'nde yardımlara devam ediyoruz.
Abi buraya araba da inmiyor ya.
Evet, en garip, en fakir kardeşlerimizi bulmaya çalışıyoruz. Allah razı olsun, heyetimizdeki kardeşlerimiz teker teker taşıyorlar.
Numara 3 mü abi? Burası mı acaba? İsim neydi? Sen oruç tuttuğun için bunun içinde çikolata var, tamam mı?
Evet. Ecdadımızın, Osmanlı'nın çok güzel vakıf medeniyeti vardı. Bizler de onların torunları olarak mahallemizde fakir bırakmamaya devam ediyoruz. Bazen bir çocuğun tebessümü tüm yorgunluğumuzu üzerimizden alıyor.
Sen oruç tuttuğun için onun içinde çikolata var, tamam mı?
Evet. Evet, biz de biliyoruz bunca insana ulaşamayacağımızı. Ama bir sefer başlattık. Sefer bizden, zafer Allah'tandır. Aslında diğer bir maksadımız var, o da komşuların arasında bir farkındalık oluşturmak. Komşusu açken tok yatan bizden değildir hadis-i şerifi üzerine insanların birbirlerine yardım etmeleri gerektiğini, birbirlerinin ihtiyaçlarını gidermeleri gerektiğini hatırlatmak istedik. Bazen öyle yorucu merdivenler çıkılır ki ama bu hizmet aşkı, Allah aşkı her şeyin üzerindedir.
Elhamdülillah bugünü bitiriyoruz. Kaçıncı konumuz abi? 22 mi?
Yorulmuyor muyuz?
26.
Evet, yoruluyoruz. Bacaklarımız ağrımıyor mu? Evet, o da ağrıyor. Ama kapıya geldiğimiz zaman ablamızın, teyzemizin bir tebessümü, Allah razı olsun demesi bütün yorgunluğumuzu çekip alıyor.
Kolay değil abi. Gerçekten hizmet etmek Allah için sabır istiyor. Az dinleneyim mi?
Ne demiş Büyük Üstad? Tohum saç, bitmezse toprak utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan, koşmana bak sen. Çatlarsan doğuran kısrak utansın. Eski çınar şimdi Noel ağacı, dallarda eğreti yaprak utansın.
Zile basmadın mı sen?
Ustada kalırsa bu öksüz yapı, onu sürdürmeyen çırak utansın.
Müzik Efendim Derneği'nden geldik. Sanayi Mahallesi. Ramazan kolisi getirdim ablam.
Bizler İstanbul genelinde 40'a yakın efendim dernekleri olarak Mahmud Efendi Hazretlerimizin öncülüğünde ve yetiştirdiği hoca efendilerin gözetiminde insanlığa hizmete devam edeceğiz inşallah. Ve bu yolda yüzümüzden tebessümü hiçbir zaman eksik etmeden kardeşlerimizi bağrımıza basacağız. Ekibimizle beraber kapı kapı dolaşarak insanlara hem ilim hem de Allah'ın selamını ulaştıracağız.